Herkese merhaba. Bugün etrafımızdaki her şeyin temelinde yatan bir konuya, harekete giriş yapıyoruz. Yani bir cismin yolculuğunu nasıl anlattığımıza, bunun dilini ve en temel yapı taşlarını birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Yol haritamız oldukça basit. Önce temel kavramları bir anlayacağız. Sonra bunları bir örnekle canlandıracağız. Ardından küçük bir testle kendimizi sınayacak ve son olarak da öğrendiklerimizi şöyle bir özetleyeceğiz. Evet, ilk bölümümüz. Bir hareketi analiz edebilmek için önce onun dilini konuşmamız lazım, değil mi? İşte şimdi bu ortak dili, yani en temel kavramları öğrenme zamanı. Şöyle bir düşünelim. Bir arkadaşınıza yerinizi söylüyorsunuz. Kafedeyim dediniz. İyi de hangi kafe? Neye göre neredesiniz? İşte bu basit soru bizi ilk ve en önemli kavramımıza, yani referans noktasına getiriyor. Referans noktası her şeyin başladığı yerdir. Tıpkı bir haritada Anıtkabir'e göre şuradayım demek gibi. Fizikte de bir cismin yerini söylemek için önce sabit bir başlangıç noktası seçeriz. Bu bir bina olabilir, bir ağaç olabilir, hiç fark etmez. Kısacası nereye göre sorusunun cevabıdır bu. Tamam, referans noktamızı seçtik. Peki aradığımız şey o noktaya göre tam olarak nerede? İşte bu sorunun cevabı da konum. Ama dikkat, sadece 10 metre uzakta demek yetmez. Hangi yöne 10 metre? Kuzeye mi, güneye mi? İşte bu yüzden konum hem bir büyüklük yani mesafe hem de bir yön içerir. Buna da fizikte vektörel diyoruz. Size kusursuz bir adres verir. Şimdi geldik çok karıştırılan bir kavrama, alınan yol. Bunu arabanızın kilometre sayacı gibi düşünün. O sayaç sağa mı döndünüz, geri mi gittiniz hiç umursamaz. Sadece ne kadar yol gittiğinizi, tekerleğin ne kadar döndüğünü sayar. Yönle hiç işi yoktur. İşte bu yüzden sadece bir sayıdan ibaret olduğu için ona skaler bir büyüklük diyoruz. İşte aradaki farkı en net burada görüyoruz. Konum o anki bir fotoğraf karesi gibidir, sizin adresinizdir. Alınan yol ise yolculuğun tamamıdır, attığınız her adımın toplamıdır. Bu ayrımı anladıysak işin en zor kısmını hallettik demektir. Teori güzel tabii ama bu kavramlar gerçek hayatta nasıl çalışıyor? Gelin onu görelim. Öğrendiklerimizi şimdi basit bir örnek üzerinde uygulayacağız. Hadi gözümüzde canlandıralım. Okul kapısı bizim sıfır noktamız, yani referans noktamız. Öğrenci önce doğuya doğru 4 metre yürüyor, sonra duruyor ve kuzeye doğru 3 metre daha yürüyor. Soru basit. Bu öğrencinin attığı adımların toplamı ne kadar? Yani aldığı yol ne kadar? Çözüm çok basit, değil mi? Alınan yol kavramı yönle falan hiç ilgilenmezdi. Sadece toplamda ne kadar yürüdün diye sorar. Önce 4 metre yürüdü, sonra da 3 metre. Topluyoruz ikisini, etti mi size 7 metre. İşte bu kadar. Evet, şimdi sahne sizin. Bakalım bu temel kavramları ne kadar anladık. Kendinizi test etmeye hazırsanız mini sınavımız başlıyor. Bir düşünün bakalım. Arabanın yerini bir şeye göre söylüyoruz. O şey neydi bizim için? Kesinlikle. Ağaç bizim ölçüme başladığımız sabit noktamız. Yani tam olarak bir referans noktası. Bravo.
Bu biraz tuzaklı bir soru olabilir. Konumun tanımını bir hatırlayın. Sadece mesafe bize yetiyor muydu?
İşte bu. Konum diyorsak mutlaka yönde söylemek zorundayız. 50 metre ileride yetmez, 50 metre doğuda demek gerekir. Yönü olduğu için de o vektöreldir, skaler değil.
Kedinin bütün yolculuğunu düşünün. Önce bir hareket, sonra bir hareket daha. Toplamda ne kadar gezmiş oldu? Harika. Kedi başladığı yere dönmüş olabilir ama aldığı yol sayacı durmadı. 2 metre içeri, 2 metre dışarı, toplamda 4 metrelik bir yol kat etti. Çok güzel. Bu soru da konumu koordinatlarla birleştiriyor. Bu rakamlar bize neyin tarifini veriyor? İşte konumun gücü bu. Tek bir koordinatla 5, eksi 2 diyerek hem ne kadar uzağa gidildiğini hem de hangi yöne gidildiğini kusursuz bir şekilde anlatmış oluyoruz. Başka söze gerek kalmıyor. Başladığınız yerle bittiğiniz yer arasındaki düz çizgi değil, yürüdüğünüz her bir adımı, her bir virajı hesaba katan kavram hangisiydi?
Tabii ki alınan yol, o kilometre sayacımız, tüm o dolambaçlı yolları, inişleri çıkışları tek tek sayar ve bize yolculuğun tamamını verir. Harika.
Harika iş çıkardınız. Şimdi şöyle bir durup nefes alalım ve bu bölümden cebimize neler koyduğumuzu bir özetleyelim. Kısacası öğrendiğimiz 3 temel şey var. 1. Her şey sabit bir referans noktasıyla başlar. 2. Konum o noktaya göre yönü olan net bir adrestir. Ve 3. Alınan yol, yönü falan umursamadan kat ettiğiniz toplam mesafedir. Bu üçünü anladıysanız hareketi anlamak için en sağlam temeli atmışsınız demektir.
Ve işte bu soru bizi bir sonraki konumuza hazırlıyor. Hareketin sadece nerede olduğunu değil, nasıl olduğunu da anlamaya başlayacağız. Hız ve sürat gibi kavramları da bu temelin üzerine inşa edeceğiz. Ama bu bir sonraki bölümün konusu.
Tüm dersler ve bunun gibi entelektüel paylaşımlar için YouTube @lise Ortaokul Dersler kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.